Hi! Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün TikTok'taki viral makyaj videoları birisini, tabii ki birisini, <laughs> hepsini yapmayacağım. Birisini seçip öyle yapacağım. Beraber yapacağız. Yani ben yapacağım, siz beni izleyin. Neyse, hadi videoya geçelim. Tamam. Şimdi canlarım, bir video seçtim. Bu videoda kız böyle bayağı ilginç bir şekilde contouring yapıyor. Şimdi ben onu yapacağım. Evet. Yapacağım ben bunu. Şimdi dediğim gibi ilginç bir şekilde contouring yapıyor. Şimdi böyle başlıyor. En şeyden, en dışarıdan içeriye doğru. Şimdi dışarıdan böyle çok çok koyu bir kahverengi kullanıyor. İçeriye doğru açılıyor rengi. Onu yapacağım şimdi. Base olarak hep her zaman primer kullanıyorum. İşte kullandığım primerler birisi MAC. Neden MAC kullanıyorum? Çünkü ben bayağı kuru bir cildim var. Hakikaten. Hatta egzamalı. O yüzden MAC kullanıyorum. Çünkü aynı zamanda hidrat de var içinde yani. İyi işte, iyi. Bunu kullanıyorum. Ve her zamanki hünkâr el. Ellerimi kullanıyorum ben. Böyle daha hepsini inanılmaz bir şekilde dolduruyor ve yüzünüz çok güzel oluyor. Ama sadece gözenek olduğu yerleri sürüyorum. Her yerde değil. Benimki en çok buralarda var. <laughs> Şimdi o korkunç, ilginç contouring'e geliyorum. İlk böyle çok koyu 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 kahverengi bir en dışarıdan sürüyorum. Şimdi bundan bir tık daha açık kullanıyor.
Şimdi ben bunu şimdi fark ettim. Buralarda da en koyu renk kullanıyor. Artık ne sebebi varsa. Tekrar. Evet, yeterince korkunç oldum. <laughs> Ama bitmedi. Durun. Hala <laughs> bir renk daha var. O artık yok. O artık bitti. Galiba çalışmıyor şu an. Aa. Evet, şimdi buralarda bunu kullanıyorum. Hakikaten bilmiyorum bunu nasıl açıklayacağım ama beynimde what the gibi bir cümle var. Oh God. Buralarda, evet, buralarda açık kullanıyor. Şu an herkesi <laughs> korkutabilirim yani bu makyajla. Dur. Burada hala bu renk var. Bir TikTok <laughs> video için her şeyimi mahvettim ben. Pantolon kalmadı. Halı bitti. Yani artık.
I won't obey. You cannot tell me what I cannot say.
Evet. Böyle bir şeyler olmuş. Buralarda bir şeyler olmuş. Evim de mahvolmuş bu arada. Bunlardan bayağı geçti. Ve kurumuş. <laughs> Çünkü neden? Hakikaten mantıklı bakmıyordum bunu. Ama neyse. Devam edeceğim. Şimdi bu kurumuş için bunlarla Bunları blending gibi bir şey yapacağım. Ve bu. Şimdi hadi bismillah.
Here to last, so yeah, I'm here to stay. I'll live each second like my final day. You can't take that away. Yeah.
Yalnız ben bununla <laughs> devam etsem böyle bir 15 dakika sonra hastaneye gideceğim. Bununla devam etmeyeceğim. Bununla devam edeceğim. Siz bunu yapmayın. <laughs> En iyisi siz bunu yapmayın. Yani kendine bunu yapma. Hiç düşünmüyordum bunu söyleyeceğimi. Doğru mu dedim? Neyse. Siz doğrusunu söyleyin bana. Sonra yani. Tabii ki. İyi oldu baya buram. Yani öyle uyumlu bakmıyordum. Ama şu an biraz iyi oluyor yani. Şu an daha mantıklı. Şu an korkunç değilim.
Buralar iyi. Bunlar hemfikir olalım. Buralar da iyi. Burun yani burun iyi değil. Şimdi ne yapıyorum? Daha güzel bir şekilde blending yapacağım. Aslında bu yaptığım şeyi o kadar iyi değil makyaj için. Bir şeyler burada var. Bu. En az daha şey gösterecek yüzümü. Yani daha doğrusu cilt. Ciltimi daha iyi bir şekilde gösterecek işte. Yarısı gidecek ama şeyden, kullandığım concealer'den yarısı gidecek ciltimden ama yine de iyi. Daha iyi olacak. Daha iyi bir şekilde blending yapacağım bununla. Daha mantıklı bir çözüm olacak. Şimdi canlarım, bunu kullanıyorum. Eyeliner. Bunu kullanacağım ama kalın bir eyeliner. Evet, şimdi çok değiştim biliyorum. Ne yaptım? İlk eyeliner sürdüm. Eyeliner'den sonra bunu kullandım ve sonuç bu oldu. Şimdi nerede? Ha? Rimel'den önce tabii ki bunu kullanıyorum. Oh shit. Ha? Hakikaten kadın olmak çok zor ya. Çok acı bir şey ya.
Ya sizce çok acı bir şey değil mi? Ya bu ne? İnsan kendine acı çektiriyor. Saçma sapan bir şey. Şimdi <laughs> rimel sürmeden önce bunu da yani söyleyeceğim. Sonra hepsini beraber yapacağım. Sonra tekrar size dönüş yapacağım. Bunu da kaşlarım için kullanıyorum. Bunu da kaşlarım için kullanıyorum. Önce bunları böyle güzel düzeltiyorum. Erkek gibi kaşlarımı. Neden böyle diyorum? Şimdi soracaksınız. Ben yani bilmiyorum artık ne kadar geçmiş bu konudan. Ama çok bunu bana söylediler. Ya bu nasıl bir kaş Negar? Bu erkekler gibi değil mi? Neden böyle? Ya bu ne ya? Bunu temizlen ya, bu erkek gibi gibi <laughs> bir cümleler çok duydum. O yüzden kendim önceden söylüyorum. Evet, gözlerimi de yaptım. Bitirdim. Base olarak bunu kullanıyorum. Ama kalın değil.
Like my final day, you can't take that away. Yeah.
Evet, kız videoda mat ruj <laughs> kullanmış. Ben mat rujum olmadığı için yine de parlak kullandım. Zaten bu makyaj yeterince palyaço makyaj olduğu için işte önemli yok. Mat olsun işte, parlak olsun, bilmem ne oluyor. Orası hiç önemli değil arkadaşlar. Zaten palyaço, palyaço. O yüzden yani canınızı sıkmayın. Ne buldunuz da onu sürebilirsiniz.
Bitti. Ben de bittim. Bu kadar yani. Ama bak, dürüst olmak istesem eğer ve eğer Türkçesini doğru söylesem, yani ben kendim Nigar olarak <laughs> olsam hiçbir zaman böyle bir makyaj yapmayacağım. Çünkü tam palyaço makyaj. Yani kim bu kadar bold gözlere aynı zamanda bu kadar bold dudakları da kullanacak? Yani kim? Tam bir palyaço işte. O yüzden ben gözlerime bu kadar koyu bir renkler sürsem eğer dudaklarımı daha nude ya da işte açık pembe rengi ya da gloss kullanacağım. Ya da tam tersi, eğer dudaklarımı bu kadar böyle kırmızı, mor, bu kadar işte sharp renkler, sharp bilmiyorum Türkçesi bilmiyorum ne, özür dilerim. Bu kadar sharp renkler dudaklarım için kullansam eğer gözlerimi bu kadar siyah etmeyeceğim yani. Bu kadar siyah far sürmeyeceğim. Ama ayrı ayrı sevdim. Gözleri ayrı sevdim. Dudakları ayrı sevdim. Ama beraber hiç sevmedim. Hiç sevmedim. Ama yine de iyi oldu. İlk tam bir monster oldum. Evet. Bu işkence de bitti. Tebrik ediyorum kendimi. Çok korkunç oldum ama yine neyse yaptım. Bir sonraki videomda görüşürüz arkadaşlarım. Instagram'ım burada. TikTok ve YouTube kanalım burada. Sonraki videoda görüşürüz. Abone olun, beğenin, sevin beni. Çünkü ben de sizi seviyorum.
Getting stronger every day. Keep on pushing through the pain. Keep on grinding till we die. Ain't no mercy in this life. There's nowhere left to.